Efendim, iktidarın size yönelik eleştirileri oldu. Merkez Türkiye projesine yönelik eleştirileri oldu. Başbakan Davutoğlu'nun miting alanında araklama fikir olarak nitelendirdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz eleştirileri Başbakan?
Biraz müsaade edebilir miyiz? Geriye doğru.
Ne fikir olarak?
Araklama fikir.
Kimden araklamışız? Kimden araklamışız?
Kendisinin Stratejik Derinlik kitabında da yer aldığını söyledi efendim.
on beş yıl önce.
E niye niye söylemiş bugüne kadar? Niye e, hayata geçirmemiş? Engel olan mı vardı? Bizim projemizi onlar hayal bile edemezler. Ben özel bir tartışmanın içine girmek istemiyorum. Onlar Türkiye'yi yalnızlaştırdılar. Biz Türkiye'yi dünyanın merkezi haline getireceğiz. Aramızda dünya kadar fark var. Dolayısıyla biz Orta Doğu'ya da, biz Asya'ya da, Orta Asya'ya da, Kafkaslara da, Avrupa'ya da hizmet veren, hizmet alan, üreten, güçlü bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Herkes bunu görecek. Proje eğridir, yanlıştır demiyorlar değil mi? Diyemiyorlar. E zaten önemli olan bu. Bu proje yanlıştır demedikleri sürece bütün eleştirilerine ben sineye çekiyorum. O eleştirilerini kabul ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ortada bir şey yok yani.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Pardon.